Hey yo! Geldim. X-Site diye bir yer var. Şurası. Burası benim otele yakın bir tane var ama bayağı küçük. Burası şimdi bayağı büyük. Ben sabah bir şeyler alırken oradan almıştım. Ama oradayken video falan çekmemiştim. Şimdi burada göstermeyi düşünüyorum açıkçası. Mesela şunları görmemiştim. Kaplamalılar falan. Bayağı altın kaplamalı falan herhalde. Aynen. Şimdi mesela çok kalabalık. Bu arada herkes iPhone alacak herhalde. Ben anlatırken aynı zamanda da Mac bakayım. Ben keyboardlar nasıl, onun fotoğraflarını çekeyim. Belki bir dahaki geldiğimde falan alırım çünkü. Ya zor olabilir bunların keyboard'u yani üstüne sticker alıp şey yapmak lazım. Fiyatları da göstereyim de. Mesela 16 inçlik Pro. Bilmiyorum görünüyor mu şu anda. 1 terabaytlı mesela bayağı pahalı. 1000 Kuveyt dinarı falan. Bunların yeni çipleri var. M2 Max'ler falan. Onlarla beraber bayağı daha pahalı. MacBook Pro alınabilir 14 inç. Yani onlarda da M2 çipler var. M1 çipleri zaten herhalde burada kullanmıyorlar artık. Mesela 730 512 GB. Türkiye'den yine ucuza geliyor herhalde. İşte klavyeleri şey. <laughs> Alınabilecek işte mesela M2 çipli MacBook Pro. Yani umarım zoomlamıştır. Zoomlamadıysa da ışıktan yani 400 Kuveyt dinarı 510 256'lık. Neyse bunlara bakarken evet bir de iPhone diyecektim. Mesela iPhone zaten fiyatlar orada görünüyor. Görünmüyorsa ben ekstradan şey yaparım da. 14 Pro Max mesela 375 yazıyor ama Deep Purple 370'e satılıyor. O da ne kadar denk geliyor? 1210 dolar, 1215 dolara falan denk geliyor. 256 GB'lık Pro Max için bayağı uygun. Avrupa'da falan 1550 euro. Amazon'dan alırsan 1400 euroya alabiliyorsun. Bir de tax free alırsan Amazon'dan 1200 euroya falan denk geliyor. O da mantıklı 1200 euroya almak. Ama şu an her halükarda buradan bayağı ucuz yani. Diğerleri ucuz aslında. Yani mesela 500 Kuveyt dinarına 512'lik alabilirsin ama işte klavyeler böyle. Ben kendime yıllar önce MacBook alırken şey yapmıştım. Bulmuştum şansımı ama o ara şey de araştırıyordum. Yurt dışı cihazı bulursam o ara çünkü çok Amerika'dan getiren vardı. Hala var mı bilmiyorum. Ha bu arada şurada PS5 var. Oraya gideyim. Çok Amerika'dan getiren vardı. Mesela Amerika'da bazı harfler falan eksik yine. Onlar eksik olduğu için üstüne mesela sticker yapıp ayarlardan Türkçe keyboard seçiyordun. Öyle oluyordu. Ben göstereyim.
Mesela Digital Edition 153 Kuveyt dinarı. Normal CD'li versiyonu bilmiyorum. Artık CD kullanılıyor mu da 185. Onun yerine CD'nin yanına şunu da alırsın. Kulaklık isteyen varsa 10 dinara denk geliyor. İndirimden dolayı mantıklı ama alınacaksa Digital Edition alınır da. Digital Edition'ın box'ı şu yani. Aynen Digital Edition'ın box'ı bu. Ya ben alsam mı dedim bundan bir tane de. Bayağı büyük ya. Hani kabine alabilir miyim bilmiyorum. Bir de şimdi 152 çevirip bir hesaplayacağım birazdan. Ona göre şey yapacağım. Bir şey diyordum. Fiyatları göstermeyeceğim falan. Şarkı da Türkçe gibi ama Türkçe değil, anlamadım yani. Evet, Xiaomi'nin klasik Airfryer diyeceğim ama sanki biraz daha yok, aynısı herhalde. 40 dinar çarpı 70'te yani aynı fiyata denk geliyor. Ben kendime başka bir Airfryer'e bakmaya geldim aslında. Diğer videoda söylüyordum zaten. Ona bakacağım. PlayStation hala kafamda alıp almamak ama kabine almazlarsa çok büyük sıkıntı olur. Öyle. Kollar mesela DualShock 4'lar 20 Kuveyt dinarı. Bu yeniler falan 27 Kuveyt dinarı. Renkli olanlar da 2 Kuveyt dinarı falan artıyor işte. Türkiye'de hemen hemen aynı herhalde kolların ama Türkiye'de stok yok diyorlardı bir ara. Hala öyle mi bilmiyorum. I'm sorry, I'm looking for air fry. You know, where is it?
Air fryer, the back side.
Yep. Okay. Thank you. Bunu da sorayım dedim. Boş boş yürümeyeyim. Bu arada burası bayağı şeymiş. Bilsem buraya gelip buradan da alabilirdim. Ama orada iyi oldu. Hemen alıp bıraktım falan. Ha evet, mutfak ürünleri orada. Coffee machine'ler var. Mesela <laughs> düşünsenize şöyle bir filtre kahve makinesi indirimde herhalde. Aynen special offer diyor zaten. 6 Kuveyt dinar. Yani 6 birim paraya bunu alıyorsun. Tamam, en değerli para birimi ama yani sonuçta 6 düşününce işte. Şimdi ben Airfryer kısmına geldim. Philips'in XX Large versiyonu var. Sanırsam XX Large mıydı? Hatırlamıyorum. 70 Kuveyt dinarıymış. Essential X Large'mış bu. XX Large değil. Ya da mesela şu Philips'in var. Mesela 40 bu. Ama Türkiye'de zaten bu civarda işte. Klasik hani. Bir de yani bunların da box'ı çok büyük. <laughs> Şu box'lara baksanıza. Acayip büyük yani. Ha, XX Large buradaymış bu arada. 150 Kuveyt dinar. Yine pahalı herhalde. Aynen. Bir de yani tüm box'lı hali de çok. Şu marka. Şu ikilisini alsam mı diyordum da yani elimi şöyle koyunca anlarsınız. Yani ikili aynı anda yapılabiliyormuş. Onun içinde şey oluyordu. Ha, buymuş. Okey. Ne kadar mesela? 70 Kuveyt dinar indirimde. 90'dan düşmüş. 7 çarpı 7 5000 küsürlere falan geliyor. Yani 5000 küsürler bence gayet iyi. Zaten Amerika'daki satış fiyatı da herhalde öyle ya. 100 dolar falan mı? İndirim Amerika zaten her halükarda ucuz. Best Buy'da indirime girince 100 dolarmış. Yok, bu olmayabilir. O şu da olabilir. Affedersin. O şu olabilir.
Aynen 37'lik. Ama bu versiyon da güzelmiş aslında. Şöyle bir şey. Yani elimi hesap edersek ama sıkıntı ne? Bu dualin kutusu mesela çok büyük ya. Yani şöyle görünce daha rahat anlaşılıyor elle koyunca. Şu küçüğünün 3x'lik olanı var. Şu 5 nokta kaçlıktı? Bu 3.8'lik olan şu üstteki. Zaten bak fark etsiniz üstteki ile alttaki çok benziyor. Ama benim anlamadığım kısım hacim olarak nasıl hacim artmış biliyor musun? Yükseklik anlamında hacim artmış. Aslında şeye bakınca aynı. Genişlik olarak bakınca aynı. Sadece hacim yükseklik olarak artmış. Fiyat farkı ne arada? 7 Kuveyt dinarı fiyat farkı var. Üstteki 30, alttaki 37 ama işte hacim yükseklik artınca da çok da bir anlam var mı bilmiyorum. Şimdi bir şeyleri üst üste koyunca yine aynı etki mi yaratıyor? Güzel bir mutfağı olsa aslında şu akar şu anda yani. 90'dan düşmüş yani bir de 70'e. Bunu gelirken internette bakmıştım da box'ı çok büyük yani. Diğerinin de box'ı büyük ki. Bunu şimdi bagaja versem büyük ihtimal kırılır yani. Net kırılır ya. Yani sonuçta fırlatacak adam bunu. 3.8'lik kutuları zaten var. 5'in kutusu yok. Atıyorum bu tarz bir şey yapıyorsan diğerini de tepelemek mantıklı. 5 nokta bilmem kaçlık olan da.
3 hours later.
Ya gönül ister şunu almak ama buna bir şey olur garanti ya. Bunun bavula da sığmaz ki. Büyük uçakla uçmak lazım ki şeye koyalım. Bir de 8 kilodan fazla mı mesela o da var.
Days later.
Ya bunun işte şu olayı ikili. Hani aynı anda mesela atıyorum biri 15 dakikada pişiyor, biri 20 dakikada, biri 150 derecede, biri 230 derecede. Ona göre ayarlıyor kendini. Bakacağım. Alıp almamak değil işte kutulu olunca şu bile mesela high speed blenderlar var. Bu kutu bile büyük. Ne kadarmış bu arada? 43 mesela. Bunu alacağım ama şey alırım. Daha mantıklı. Airfryer. Dönüşte PlayStation'ın fiyatına da bakayım. Ha, Philips'in de XX large'ı 85 Kuveyt dinarı bayağı. Philips de çok pahalı ama düşününce 140'tan düşmüş işte. Ha, Türkiye'de de bu fiyatları düşüyor mu düşmüyor onu bilmiyorum. Ucuz mu? Ucuz aslında ya. Evet ya. Ucuz mu? Bilmiyorum. 6000 civarında falan bir şey herhalde.
3 weeks later.
Alamayacağız herhalde, kutular çok büyük. Neyse göstermiş oldum herhalde diye düşünüyorum. Yani fiyatlar bu civarda. Zaten kendi sitesi de var. Oradan da bakılabilir. İndirimler falan. Burası bayağı en büyük, yani bayağı büyük bir AVM olduğu için genelde stoklarda sanırsam sıkıntı olmuyor. O yönden iyi yani. Neyse kaçayım ben yavaştan. iPhone fiyatları da o civarlarda. Apple fiyatları yani Amerika ile aynı neredeyse herhalde diye tahmin ediyorum. Amerika'dan bir tık muhakkak pahalıdır. Ama uygun. Çevirince bile uygun yani. Öyle.
Başka kendime alacağım bir şey SD kart, SD kart bakacağım, SSD falan. Onlarda şey var ya da GoPro aksesuar falan. O tarz bir dolanırım sonra otele. Çok da oyalanmak istemiyorum artık çünkü havuz. <laughs> Hadi bay bay, görüşürüz. Ciao. Şu goldların videosunu son kez çekeceğim herhalde. Sonra çıkıyorum zaten. Yani düşünsenize buna 600, 700 dinar da ya. Yani çok, aslında Türkiye'de satılan fiyatla aynı. Düşün yani Special Edition'ları Türkiye'de satılan fiyatla alabiliyorsun. Çok ilginç ya. Cidden. Ama bayağı iyi. Şunları da çekeyim de. Boş boş bakıyorlar ya Arapları. Neyse. Turumuzu yaptık. Önemli olan, merak edilen tahminimce fiyatlara baktık. Zaten umarım videoda da çıkmıştır diye tahmin ediyorum. Bazen sanki zoom yapmadı ama yaptıysa da akmıştır. Öyle. Şimdi dönüyorum yavaştan. Saat 7 oldu sayılır zaten. Şimdi giderken zaten şu anda burası en son AVM'nin mall kısmıdır. Hani hiç böyle şekil şukul yok. Sabahki yürüdüğüm yerlerle alakalı değil yani. Bildiğimiz normal AVM yani. Bu arada havuz da şu an açıksa ilginç olabilir. Çünkü hava ben gidene kadar kararır. Çünkü en ucundayım AVM'ye. Fark ettiyseniz yüzüm bile artık karanlık yani. Ve saçım bile yapışmış yani. Siz düşünün artık. Heh, şimdi daha iyi. Öyle. Şimdi gideyim. O çekemediğim yerlerde dönerken çekerim. Zaten önünden geçeceğim falan. İlginç bir AVM. Bildiğim böyle şehrin içindeki büyük bir mahalle falan düşünün. Gelişmiş bir mahalle gibi. Aynı onun gibi. Bu tarafı değil ama diğer tarafı. Neyse. Öyle. O zaman ben kaçar. Yolda yine yarım yarım görüşürüz. Şimdi AVM'nin o işte şehirimsi kısmına geldim. Yani şuradan başlıyor. Ama ondan önce şurada Lego Store var. Bir üst katta. Orada şey sormam lazım. Onu unuttum. İyi ki şu anda tam burada aklıma geldi. Eğer orayı görmesem bir üst katta olduğu için gözümden kaçacaktı. Bu Lego pasportlar var. Hani gittiğin yerde stampliyorlar. Eğer varsa gidip ondan alacağım. Çok o kadar yer gittim. Avrupa'da falan da Lego müzelerine falan gittim. Özellikle ilk gittiğimde Prag'dayken çok iyiydi. Bayağı oynamıştım <laughs> falan yani içeride. Ama işte hiçbirinde böyle bir şeyin varlığından haberdar değildim. Belki de sonradan çıkmıştır. Bilmiyorum. Şimdi oraya gideceğim. Onu bir soracağım. Varsa alacağım. Hediye gift gibi veriyorlar diye biliyorum. Umarım hani şey yapmazlar. Yani bu arada yemek kısmı da bu alandaymış. Çok şey ya. Mesela Asya'dan falan buraya bayağı gelen göçmen falan var yani. Filipinler'den, Endonezya'dan, Hindistan'dan, Pakistan'dan falan da var herhalde. Yani çok var. Bu arada ben diyorum bugün niye kalabalık ya Cuma günü falan. Meğersem şeymiş, tatil burada Cuma ile Cumartesiymiş. Cuma garanti tatilmiş. Bizim pazar gibi herhalde. Neyse Lego Store'a geldim. Bir sorayım hemen.
Hello. Hello. Do you have a Lego passport?
Lego passport?
Lego passport, yeah.
Lego passport only for kids starting 6 years to 12 years only.
Sorry?
For kids for starting 6 years to 12 years.
Just for the kids?
Just for
Oh, okay. Yeah, I saw on the internet, I visited so many Lego store and the Lego museum in the Europe. So can I take it just for one? Maybe?
Yes, sir.
Could you ask?
For in charge.
Okay, it's a supervisor, I guess. Yeah.
A few moments later.
I think it's not for the kids. Really? Sorry?
You need buy like how much your information.
Sorry?
For your information, I will give you like.
Okay. Selam. Gittim Lego Store'u, zaten orada videoyu bir yerde durdurdum. Orayı anlatacağım şimdi de. Gecenin halini göstereyim size. Cheesecake Factory bayağı popüler diye biliyorum. Şu karşısı orası. Hem restoran hem bakery falan işte. Ben gitmedim ama gidilebilir. Zaten bir şeyler atıştırdım ama orada video çekmedim çünkü internet gittiği için üzülmüştüm. Olsun. Kamera çok neon görüyor diye <laughs> görüyorum ama büyük ekrana atınca için nasıl olacak bilmiyorum. Çok parlayabilir. Niye oyalandım? Lego Store'a girdim orada. Orada diyorlar zaten, videoda duyuluyordur belki. Hani sadece şu yaş aralıklarındaki kişilere falan verebiliyoruz vesaire dedi. Ben de işte zaten orada da anlatıyordum. Aynı muhabbet işte, çok yere gittim falan vesaire, işte hiç bilmiyordum vesaire. Orada doğru mu konuştum yanlış mı konuştum heyecandan şey yapamadım. Hani bir şey için cidden böyle 2-3 kere falan direttim. En son tamam dedi. Ama dedi ki stamp ona vurabilmem için buradan bir şey alman lazım dedi. Ben de şimdi buradayım. Buraya da gelmişken burada da stamp vurulsun yani mantıken. O yüzden bir tane figür aldım. Ne aldım? Şöyle bir şey aldım. Guardians of the Galaxy. Hem Groot hem de Star-Lord var. Bence bayağı tatlı. Pasaportu göstereceğim. <laughs> Pasaport çok tatlı ya. Brick Builder Passport. Çok iyi değil mi? Hem de 2023 versiyonu. Burada ismimi mecbur yazdırdı. Yani ilk aldığım zaman böyleydi, bakalım. Date of expire de vardı. Ben bunu şey yapmam büyük ihtimal. Hani <laughs> çocuklara verdikleri için. Şu da Kuveyt'in şeyi. Stampı. Yani anahtarlık falan vardı. Orada videoda falan görünmüyordu. 2,5-3 Kuveyt dinarıydı. Bu 5 Kuveyt dinarıydı. 350 lira falan yapıyor şu anda güncel kurla. Yani baktım aslında 10 dolara da Batman falan var işte. Penguin araba falan. Batman'in arabası. Ama olsun. Çünkü hep böyle 5-5 <laughs> artarsa harcamalar da artar. İşte AVM'nin Hani daha böyle şey kısmı. Farklılık katan kısmı burası aslında. Hello?
Speak English?
Yeah.
Please close it.
Ha, close it.
Yeah, close please.
Okay.
Oh, come picture. Because here problem.
Okay. Videoyu çekerken bize bir şey dedi, bilmiyorum, o ara durdurdum zaten. Neymiş yasak, neymiş neymiş öyle bir şeyler söyledi falan, işte 17. bulvarın orada falan anca yapabiliyorsun falan dedi. Bir şeyler dedi aslında onun da kastetmedi, yasak masak dedi. Sonra ben tam geçtikten sonra burada security'ler vardı, asker gibi, polis aslında. Security dediğime bakmayın. Yani şu anda da boş bir yer olduğu için aslında videoyu çekiyorum. Şeyi gösterdi, kameraları falan gösterdi. Hani sıkıntı dedi yani bu tarz şeyler. Sonra hani böyle eliyle kelepçe işareti yaptı. Ben de bir tedirgin olmadım değil ha. Korktum yani çünkü öyle. Şimdi bir tane kameradan geçiyorum aslında da. Ondan dolayı böyle yaptım. Hatta şurada da biri var. İndireyim dedi. Burası daha minik bir ara. İşte sonra polise sorunca polis de öyle yaptı falan. Ben de bir tedirgin olmadım diye kameraya gösterdi. Kamerayla da şey yaptı böyle eliyle, hani bileklerini birbirine şey yaparsın ya, kelepçe işareti gibi. Korktum açıkçası. Öyle şimdi otele doğru gidiyorum. Güzel videolar çekelim dedim. Video çekerken bu sefer telefonun o morlu alanı çekmeyi unuttum. Orası telefonda çok güzel hikaye olurdu. Neyse ben yavaştan GoPro'yu kapatayım. Ülkeden çıkarken başıma bela gelmesin. İşte cezası falan da var dedi. 1000 dinar mı? 1500 dinar mı? Dedim dalga mı geçiyorsun? Yani demedim de içimden öyle diyorum. Deli yani, delilik. Neyse hadi bay bay. Selam. Günaydın mı diyeyim artık, saat Kuveyt'te şu an 4 çeyrek falan. Havalimanındayım. Otelden drop off olduğu için bayağı rahattı yani. Ama uyuyakalmışım. Uyandım yani, yoksa aramadı yani resepsiyondan. Ama sonra şey diyor. Arayacaktım falan vesaire gibisinden dedi ama aramadı yani, neyse. Yetiştim işte, bıraktı falan vesaire. PlayStation falan konusunda kararsızdım ya mesela, şey oldu. Sadece carry on bagaj olunca şey diyor mesela. PlayStation var mı diyor. Dedim yok. Ama yine de sordum hani çünkü. Dedim hani dimension'ları karşılamıyor mu? Niye kabul etmiyorlar? Yani burada güvenlik sıkıntı yaratıyor. O yüzden kabul olmuyor. Yani check-in'de vermen lazım varsa. Dedim yok zaten de Avrupa'dan falan getiriliyor yani vesaire dedim ya da Asya'dan bir sıkıntı olmuyor dedim. Ama buranın güvenliğiyle alakalı falan dedim. Neyse, Kuveyt seyahati de bitiyor böyle. Çıkışı da gitti. Pasaportun ilk sayfalarını geldi boş bırakıyorlar orada. Hemen direkt yani en sona bırakıyorlar sanırsam orada. Yani böyle isim bilgisi fotoğrafın olduğu bir sonraki sayfayı, ikili sayfayı. Salak direkt gitti, random çıkışı gidiyor oraya vuruyor. Tak diye vurmuş geçmiş. Bomboş iki sayfanın orada kırmızı böyle bir stamp. Neyse.
Duty free'si acayip bu arada pahalı bence. Acayip mi pahalı oluyor aslında bilmiyorum ama yok aslında ya. Euro'ya da çevirince şimdi düşündüm benzer yani. Çok da fark etmiyor yani. Uçağa bir saat var. Boş yer yok oturacak. Aynı gate'de başka uçak da var, onu anlamadım. Herhalde önce bu geçecek sonra bizim uçak gelecek. O yüzden sağda solda bir yer bakacağım şimdi falan oturmalık. Bakalım bir tane security var da security'den geçince herhalde bir security daha var şimdi uçağın gate'lerinde. Aynen sanırsam. Ha evet, her gate'de bir X-ray daha var. Çünkü security'den geçiyor, suyla falan geçtiler böyle, şaşırdım. Bilseydim ben de öyle gelirdim yani. Çünkü gate'in önüne kadar gelebiliyorsun yani. Bu bayağı iyi. Avrupa'da bazı havalimanlarında da öyleydi. Direkt gate'de falan öyle güzel oluyor aslında da işte her yerde öyle değil. Neyse gideyim bir yer bulayım oturayım. İnternete falan bağlanırım, takılırım. Sonra zaten Türkiye. İstanbul. Kısa bir günlük falan kaçamaktı yani ama olsun, güzeldi. Özellikle dün mesela bir havuza falan girdim, orada tabii kayıt yapmadım falan. Ama gece girdim, soğuktu diyeceğim aslında değil. Havuz falan iyiydi yani. Yani jacuzzi falan da vardı. İyiydi yani. Sadece çok rüzgarlıydı, <laughs> çıkınca bayağı üşüyordum. Onun için de hemen çıkınca düşmüş vesaire. Güzeldi yani bir günlük. Biraz yorulunca işte uyuyakalmışım iyice ama işte uyandım. Neyse buradayım sonuçta. Az kaldı ya. 45 dakika sonra falan. Yarım saat sonra zaten uçağa bineriz herhalde diye düşünüyorum. Başka bir uçak için şu an final call yapıyorlar aynı gate'te. O bittikten sonra bizim şey başlar. Ya uçak da yarı yarıya boş, boarding çabuk olur. Geçip oturmak istiyorum hemen ya. Hiç böyle son dakika şey yapmak istemiyorum. Bakalım bu sefer ceketi yukarıda koymayacağım. Uçak da soğuk oluyor. Havalimanı da buz gibi. Yani bildiğin her şeyi çöplüyorlar yani. Öyle. Neyse. Kaçtım ben. Görüşürüz. Bay bay.